Düzenli mağazalardan çok daha ucuz fiyata bit pazarı satılıyor burada. Yani bit pazarı ürünleri var. Ya mesela 5 liraya, 2,5-3 liraya ben buradan kot pantolon ya da ne bileyim gömlek, ceket aldım 10 TL'ye. Ya böyle bir şeyi elde edebiliyorken ki günümüz ekonomisine baktığımız zaman yani bu kendi mağazalarımız bile çok yüksek fiyatlara satıyor. Yani ne bileyim bir mont 300 TL, 400 TL. Benim aldığım mont ne bileyim 150 TL olabilir farklı mağazalarda. Ben burada 5 TL, 10 TL'ye aldım. Ben sanatçı olmak istiyorum. Resimle uğraşıyorum. Resim çizerek hayatımı geçirmek istiyorum. Genelde portre çiziyorum. İnsanların suratlarına bakıyorum ve o surattaki yansımayı kağıdıma aktarmaya çalışıyorum genelde. Ve bu ülkemiz standartları içerisinde gene çok imkansız bir duruma düşüyor. Ya telefon mevzusu çok ironik yani çok ilginç bir durum. Zaten geçen adamın ağzına telefon soktular. Ben bunu da hala anlayamadım. Ya bence haklı bir isyandı orada ama tabii ki de doğru yanlış. Doğru bir şey değil. Telefon gene öyle verdiğim örnek gibi yani mesela ekmek, sadece ekmekle ben hayatımı geçindirebilirim belki ama ekmek, su, bu mudur yani? Hayattan bakış açımız bu mu? Sadece hayata böyle bakacaksak o zaman yaşamayalıma gidiyor yani. Sadece ekmek suyla geçineyim, sadece tuşlu telefon kullanayım, sadece işte şunu yapayım. Mesela ben iyi giyinmek istiyorum. İyi giyinmek istediğim için buradayım. İyi giyinebilmek için çok pahalı kullanmam, yani çok para vermem gerekiyor. Çok para veremediğim için bit pazarından kullanıyorum. Belki de insanların, ölmüş insanların kıyafetlerini kullanıyorum burada ama ne bileyim yani ülkemin bana bıraktığı durum bu olduğundan dolayı sadece bununla yetinebiliyorum.